Bir zamanlar Bit Hatun ile Pire Bey adında iki arkadaş yaşarmış. Bir gün tahta kırısına misafirliğe gitmeye karar vermişler. Pire Bey ile Bit Hatun yola çıkmışlar. Bir de ne görsünler? Koskocaman bir nehir karşılarına çıkmış. Pire Bey ile Bit Hatun aynı anda ne yapacağız demişler. Pire Bey dur ben bir geçmeyi deneyeyim demiş Bit Hatun'a. Bit Hatun da olur diye yanıtlamış. Pire Bey gelirmiş gelirmiş hop diye geçmiş karşıya. Bit Hatun da belki ben de Pire Bey gibi karşıya geçerim diye düşünüp yürümüş yürümüş sıçramış karşıya. Sıçramasıyla da ırmağın sularına kapılması bir olmuş. Çırpına çırpına bağırmış Pire Bey'e. Kurtar beni, kurtar beni Pire Bey. Pire Bey ne yapacağını şaşırmış. Çalıya gitmeye karar vermiş. Çalıdan çırpı alıp böylece Bit Hatun'u sudan kurtarmayı düşünmüş. Çalıya gitmiş. Çalı, çalı bana çırpı ver. Arkadaşım Bit Hatun suya düştü. Onu kurtaracağım. Çalı Pire Bey'e şöyle demiş. O zaman kara kargaya söyle benim üzerine konup beni rahatsız etmesin. Karga beni rahatsız etmezse ben de sana çırpı veririm. Sen de arkadaşım Bit Hatun'u sudan kurtarırsın demiş. Pire Bey kargaya gitmiş. Karga kardeş ne olursun ne olursun çalıya konma. Sen çalıya konmazsan çalı bana çırpı verecek. Ben de Bit Hatun'u sudan kurtaracağım. Karga karganın karnı açmış. Hmm, ambara söyle bana buğday versin. Ambar bana buğday verirse ben de çalıya konmam. Çalı sana çırpı verir. Sen de arkadaşın Bit Hatun'u sudan kurtarırsın. Pire Bey bir sıçramış, iki sıçramış, ambara varmış. Ambar ne olursun, ne olursun kargaya buğday ver. Sen kargaya buğday verirsen karga çalıya konmayacak. Çalı sana çırp, çalı bana çırpı verecek, ben de Bit Hatun'u sudan kurtaracağım demiş. Ambar bu sırada fareye öfkeliymiş. Huysuz fareye söyle de bana dadanmasın. Fare bana dadanmazsa ben de kargaya buğday veririm. Karga çalıya konmaz, çalı da sana çırpı verir, sen de arkadaşın Bit Hatun'u sudan kurtarırsın demiş. Anne bir dur dur.
Açtım.
Pire Bey fareyi bulmuş. Fare kardeş ne olursun, ne olursun ambara dadanma. Ambara dadanmazsan ambar kargaya buğday verecek. Ben de o buğdayla